Onurum, şerefim demiyordu Allah Resulü. Bu arada mübarek zevcelerine iftira edildi. Münafıklar bir fitne ateşi tutuşturdular. Aişe, Aişe validemiz, hayatın aynen kendisi olan bu büyük kadın, Aişe de ondan geliyor. Yedi yaşında Efendimiz'i tanımış, saadet hücresine girmiş, rüşte daha ermeden erkek olarak Efendimiz'i bilmiş. Onunla düşmüş, onunla kalkmış. Vahyin sağanak sağanak yağdığı bir hanede büyümüş. Allah'tan gelen emirleri duymuş. Cibril bir gün Efendimiz'in yanına gelmiş ve Cibril'den aldığı şu mesajı ona ulaştırmış. Ya Ayşe, işte Cibril yanımda oturuyor, sana selamı var. Ya Resulallah, ne görmediğimiz şeyleri görüyorsun. Ayşe, vahyin suyuyla, havasıyla yoğrulmuş. İffet, onun mübarek yanağında bir gül gibidir. Ama ona çamur attılar. Güneş balçıkla sıvanmaz. İçi bulananlar oldu. İstifra edenler oldu. Nebi ızdırap içindeydi. Baba ızdırap içindeydi Ebu Bekir. Ümmü Ruman anne ızdırap içindeydi. Ashab ızdırap içindeydi. Peygamberin zevcesine çamur attılar. Onuruna, gururuna çamur attılar. Takılıp kalmadı bunlara. Ayşe validemize atılan bu çamuru başka bir mevzuda, başka bir münasebette arz edeceğim de bakın. Ne kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii davrandı. Bu işi tezgahlayanların başında meşhur münafık Abdullah İbni Übey İbni Selul geliyor. Pazar olduğu için tahammülü var değil mi? Abdullah İbni Übey İbni Selul geliyor, münafık. Medine'nin emirliğini kendisi için bekleyen insan. Efendimiz gelince hülyaları, rüyaları suya düşen insan. Onun için daha Efendimiz gelmeden kinle gerilmiş, nefretle, gayızla bilenmiş bir insan. Ayşe validemize bu iftirayı hazırlayan, tezgahlayanların başında gelir. Ama gariptir, bu adam camiye gider gelirdi abdestsiz. Mümin görünürdü. Cihatlara iştirak eder, birkaç insanı da arkasına alır, bozgunculuk yapar, çeker götürürdü. Bir gün haleti gelince oğlunu gönderdi. Oğlu mükemmellerden mükemmel bir Müslümandı. Oğlunu gönderdi. Git peygam- peygambere söyle, sırtındaki gömleğini, cübbesini versin, ben ölürsem beni ona sarsınlar. Allah Resulü onun münafık olduğunu biliyordu. Biliyordu ama cübbesini sırtından çıkardı, verdi, gönderdi, giydirdiler. Vefat edince cenaze namazına iştirak edeceğim dedi. Hazreti Ömer münafıklığını biliyordu. Arkadan tuttu, çekti Efendimiz'i. Ya Resulallah, falan zaman şöyle, filan zaman böyle, falan zaman şöyle. Dün daha kurumadı, kiri lekesi kurumadı. Ayşe validemize şöyle dedi.
Ya Ömer, Allah bana istağfir lehum ev la testağfir lehum, in testağfir lehum seb'ine merreten felen yağfirallahu lehum. İstiğfar etsen de etmesen de Allah kabul etmeyecek. İstersen yetmiş defa istiğfar eyle. Bilsem ki ya Ömer, yetmiş defa istiğfar etmekle Allah bunu bağışlayacak, vallahi edeceğim ben diyordu. Bu ne iştir? Bu ne anlayıştır? Bu nasıl kendini aşmaktır? Bu ne derin idraktır? Bu ne affediciliktir? Bu ne müsamahadır? Bu ne müthiş toleranstır? Cenaze iştirak ediyor. Ediyor ama Allah namaz kıldırtmıyor. وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مَاتَ أَبَدًا. Ebedi bir ölümlü ölen üzerine namaz kılma. Neticede Hazreti Ömer'in dediği oluyor ama başta Resulullah'ın dediği oluyor. Zira o insanlığı ateşten kurtarmak için gelmişti. Bir gün şöyle diyecektir. Yeni Müslüman olmuş birisi saygısızlık yapınca herkes üzerine hücum edecektir. Ve sonra kaşlarını çatacak, şöyle diyecektir. Ben bunlara nur dağıtmak için geldim. Benimle ümmetim arasına girmeyin. Onları kaçırıp ateşe sokmak istiyorsunuz. Bu anlayışla kendini aşacak. Kendini aşacak, onurum, gururum demeyecek. Ailesine iftira edenlerin dahi cenazelerine iştirak edecek. Allah yetmiş defa istiğfar etsen de dese bile, ben yetmiş defa ile onun affedileceğini bilsem ona yetmiş defa ve daha aşkın istiğfar ederdim diyecek. Sinesini açtıkça açacak, sinesine kabul etmeyeceği kimse kalmayacak şekilde açacak ve açacak. Ve en son iradeyle aşabileceğimiz husus, korku ve bir kısım boş endişeler, fobiler, bir kısım şeylere takılıp kalmalar. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسِ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ serlevha olarak size arz ettim. Toplanacak her yerde, her noktada önünüzü kesecek ve içinize korku salacaklar. Yığın yığın üzerinize hücum edecek, hücum vaziyetini ve tavrını alacaklar. Ama Allah'a tevekkül olacak, Allah'a teslim olacak, endişeleriyle, iradenizdeki teslim gücüyle aşmaya çalışacaksınız. Efendimiz de kat katına maruz kalmıştır. Hele Ebu Talip vefat ettikten sonra perakende hücum toptan hücuma dönüştü birdenbire ve canım çıktı. İnkisar içinde bir gün şöyle dedi: Ya ammu, ma vecettu, ma ahassu, ma ahasse ma vecettu fakteke. Ne kadar da yokluğunu çabuk hissettirdin. Bağrını açıyor, koruyordun. Ya ammu, ma ahasse ma vecettu fakteke. Ne kadar da yokluğunu çabuk hissettirdin. Ama onun Allah'ı vardı. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir dedi. Yoluna devam etti, bütün engelleri aştı.
Ayşe kafaları çözebilir. Büyük kadın, Efendimizin yanında birdenbire hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Kaç yaşındaydı Efendimiz irtihal buyururken biliyor musunuz? yirmi yaşında ya vardı veya yoktu. Bu anam. Erkek tanıdığı zaman sekiz dokuz yaşında Efendimiz'i tanıdı. Cismaniyet adına bir şeye uyanmadı. Sonra uyandı mı uyanmadı mı onu da bilmem. Benim bildiğim bir şey varsa o kadınlık alemine bir mürşide, bir muallimi olarak saadet hanesine girdi ve bizlerin, bizlerin terbiyecisi oldu. Kıyamete kadar gelecek kadınlık aleminin terbiyesiyle alakalı disiplin ve prensiplerin büyük bir kısmının hamelesi oldu, hamilesi oldu. Efendimizin yanında hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ma tübkîki ya Ayş, seni ağlatan nedir Ayşeciğim diyor. Ya Resulallah, ahirette hesapta akıbetimden çok korkuyorum. Ehlini hatırlar mısın orada? Ehlin, ehlini hatırlar mısın orada? Üç yerde hayır ya Ayşe diyor. Üç yerde hayır ya Ayşe. Hesabın görüldüğü yerden, defterlerin döndüğü, mizanın kurulduğu yerden ve sıratın geçildiği yerde hatırlayamam ya Ayşe. Başının çaresine bak diyor adeta. Ne demek? Himmet-i âli Nebi için ne demek? Başını yere koyup ben kimseyi istemiyorum, ümmetimi, ümmetimi diyen peygamber için ne demek bu? Her insanın nebiler dahil, sellim, sellim, sellim dendiği yerler Allah Resulü hatırlatıyor. Selamet ver Allah'ım. Sen selamet vermezsen selamete eremeyiz diyor. Peygamberlerin dahi böyle dediği bir yerde, bu türlü yerlerde, bu üç yerde ehlim dahi olsa hatırlayamam diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine bu büyük kadın derin muhasebe şuuruyla, bende nifak alameti var diye yirmi nifak alameti, kendisinde yirmi tane insan vardır, yirmi kişi kendilerinde nifak alameti olduğu kanaatindedirler. Bu yirmi sahabiden bir tanesi de Ayşe validemizdir. Acaba bende de münafıklık var mı diyor. Haşa ve kella. O işin avukatlığını da savcılığını da bize vermezler ama haşa ve kella. Haşa ki o pak damene nifak yanaşmış, yaklaşmış, bulaşmış olsun. Ama bize bir şey gösteriyorlar. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Nefislerinizi sigaya çekiniz, hesaba çekilmeden evvel. Defter defter kusurlarınızı gözden geçirin. Bu sizin ruh sağlamlığınızın, muhakeme sağlamlığınızın, iç dünyanızın sıhhatinin ifadesi.